Bekir Hazar, Dörtlü Masa. Altılı masa var malum. Bir de o masanın altındaki +1 HDP var. Türkiye'yi yönetmeye talipler. Bir aday seçemediler aralarında. Mansur Yavaş aday olursa oy vermeyiz diye bağırıyor masanın altından HDP. Ekrem İmamoğlu'nun yıpratıldığını söylüyor masanın üzerindekiler. Kemal Bey ben olayım diyor. İYİ Parti'den sen aday olursan kaybederiz sesleri yükseliyor. Babacan, Abdullah Gül, Haşim Kılıç, Abdüllatif Şener gibi isimleri pişirmeye çalışıyor. Diğerleri bu yemeği millet yemez diyor. İktidara gelirlerse ne yapacakları belli değil. Tek bir projeleri yok. Bu millete aktarabilecekleri tek icraat yok. Tek dertleri var. Aday kim olacak? Balkanlar, Kafkaslar, Türk Cumhuriyetleri, Suriye, Irak, Ege, Akdeniz'de ne yapacaklar? NATO ve Avrupa Birliği karşısında nasıl bir politika izleyecekler? Rusya ile nasıl bir denge kuracaklar? Gelmekte olan Çin ve İpek Yolu konusunda ne düşünüyorlar bilen yok. Tek açıklama geliyor 6+1 masasından. O da Batı ile mutlaka iyi geçineceğiz. Asla onları kızdırmayacağız şeklinde sözler. O 6+1 masasından Türk savunma sanayindeki tarihi başarılara büyük tepki vardı. SİHA ülkesi olduk. Ne yapacağız bu kadar SİHA'yı diye özellikle CHP ve HDP'den büyük tepki vardı. Ukrayna eski First Lady'si ise bir konferansa katıldı önceki gün. Çocuklarımıza Türk SİHA'larının ismini koyuyoruz. Bayraktar adını veriyoruz yeni doğan bebeklerimize diyordu. Amerikan Savunma Dergisi de geçtiğimiz hafta geleceğin en etkili 4 silahı arasında Bayraktar SİHA'ları gösteriyor. Methiyeler düzüyordu. Savaşların ve geleceğin seyrini değiştirecek 4 silahtan biri olduğunu dünyaya ilan ediyordu. Ne yapacağız bu SİHA'ları diyen ortaklarına o +6 birli masadan bir Allah'ın kulu çocuklarımıza adını koyacağız diyen çıkmıyordu. Geçelim 6+1'i. Bir de dörtlü masa var. O masanın tarifini de geçtiğimiz hafta Yunanistan Başbakanı'nın Ulusal Güvenlik Danışmanı General yazdığı raporda açıklıyor. Dörtlü masa ABD, Çin, Rusya var. Son yıllarda bir de bunlara Türkiye eklendi. Dünyadaki tüm krizler konusunda artık bu dörtlü masa karar veriyor diyor. Türkiye'nin artık masa kurduğundan yakınıyor. Malum bizim muhalefet Akdeniz'de ne işimiz var diyordu bir zamanlar. Karadeniz'de doğalgaz bulduğumuzda da bunu itibarsızlaştırmak için elinden geleni yaptı. Önce bulamayız diye bağıranlar oldu. Sonra bulursak da çıkaramayız diyen ezikler fışkırdı. İngiliz enerji şirketi açıkladı geçtiğimiz hafta. Türklerin Karadeniz'de bulduğu doğalgaz tahmin edilenden çok daha fazla olabilir diye. Daha fazlasını bulduğumuzu açıkladığımızda Batı'nın Akbaba enerji şirketleri devlerinin baskı gücünü kullanarak Akbaba gibi Karadeniz'e hücum etme ihtimali vardı. O haberde Türkler bu yüzden gerçek rakamları saklıyor olabilirler şeklinde yorumlar yapıldı.
Doğru bir yaklaşımdı. Bir süre önce doğalgaz ve petrol bulursam açıklamam diyen Enerji Bakanımız vardı. O da haklıydı. Çünkü bu uğurda ülkelere saldırıyorlar, yerle bir edip tüm enerji hatlarına konuyorlardı. Yıkıcı tahribattan sonra 1 doları o ülkeye bırakıyorlar, 99 doları çalıp götürüyorlardı. Adına da savaş tazminatı diyorlardı. Size demokrasi getirdik diye de utanmadan kan gölü ve ceset torbaları üzerinde konuşma yapıyorlardı. Üstelik daha Akdeniz'de de tam olarak el atmamıştık. Oradan da yakında büyük müjdeler gelecekti. Türkiye bu hırsızlara asla meydan vermedi. Gitti 1/4 fiyatına 4 sondaj gemisi satın alıp bu alanda dünyada sayılı ülkeler arasına girdi. İktidar sınırlarımız içindeki enerji yataklarını batılı şirketlere değil halkımıza yedireceğiz diye yemin etti. Bu uğurda da çok bedel ödedi. Hatırlayın, Karadeniz'de doğalgaz aradığımız ilk günlerde sondaj gemilerimizde çalışan yabancı mühendislerin hem kendilerini hem de ailelerini bile ölümle tehdit etmişlerdi. Kimdi bu öldürürüz diyenler? Kimse sorgulamadı. Peki sorgulamaya gerek var mıydı? Hayır. Tabii ki Batı'nın sömürgeci zihniyeti yani hırsızlarıydı. Türkiye bu iktidarın yıllardır yaptığı yatırımlar sonucunda Batı'nın enerji geçiş yolu da oldu. Yani tüm Batı artık Türkiye'ye bağımlı hale geldi. Savunma sanayinde millileşme çalışmalarının zirveye çıkmasıyla da gücümüze güç katıldı. Şu anda Ankara dünyada kararları veren masanın 4 üyesinden biri artık. Bunu biz söylesek içimizdeki ittihatçı batıcı kafalar itibarsızlaştırmak için kendini yırtar. Allah'tan Yunan generallerinden tutun, Avrupa Birliği ve ABD'deki düşünce kuruluşlarına kadar önüne gelen bunu söylüyor. Altılı Masa altımda Amerikan Partisi HDP'yi nasıl saklarım diye proje üretirken, Dörtlü Masa'da Türkiye dünyanın geleceği konusunda kararlar alıyor. Avrupa'da tribüne konulmuş olarak oturup ağlıyor. Bugünleri de gördük, şükürler olsun. Bakın daha neler göreceğiz.
Selçuk Türkyılmaz. Bitmeyen kavganın mahiyeti ve Türkiye'yi anlamak. Amerika Birleşik Devletleri Başkanlarından Bill Clinton, Türkiye hakkında çok önemli bir cümle sarf etmişti. Zannediyorum bu cümle Clinton'ın Türkiye ziyaretinden önceki bir konuşmasında geçmişti. Clinton, 20. yüzyılın Türklerin kayıpları üzerine kurulduğu tespitinden sonra 21. yüzyılı da Türklerin kendileri hakkında vereceği kararın belirleyeceğini söylemişti. Benzer cümleler bazı hakkaniyetli oryantalistler tarafından da dile getirildiği için çok dikkat çekiciydi. Bu tespit ve değerlendirme ABD başkanlarından biri tarafından yapıldığı için de değerliydi. ABD başkanının konuşmasında geçen cümle kuşkusuz hem ciddi bir tarih bilgisini hem de tarih şuurunu yansıtıyordu. Hakkaniyetli oryantalist ifadesini bu çerçevede kullandım. Oryantalistlerin veya batılı siyasetçilerin Türk sevgisinden bahsetmediğimi özellikle belirtmek isterim.
İçlerinden bilmesi gerekenler gerçekten biliyor ve bu bilgiye göre bir değerlendirme yapabiliyorlardı. Hakkaniyetle kastettiğim tam da buydu. Çünkü bunun dışında Doğu ve Batı ilişkilerini belirleyen ideolojik yaklaşımlardı. Doğu, İslam ve Türk hakkında üretilen ideolojik bilginin çok daha kalıcı sonuçlar doğurduğunu ve kitleler üzerinde belirleyici bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Kuşkusuz bu türden sonuçlar galibiyet ve mağlubiyet psikolojisiyle yakından ilişkilidir. Hatta yaygın olan açıklama biçimleri galibiyet ve mağlubiyet karşıtlığı üzerinde kurulmuştur. Geçerli olan söylem biçimleri hem galiplerin kendilerini yeniden kurgulamalarına imkan vermiş hem de mağluplar üzerinde dönüştürücü bir etkiye sahip olmuştur. Peki Clinton'ın konuşmasını hangi bağlamada ele almak gerekirdi? Neden hakkaniyetli tespit ve değerlendirmeler gündeme gelmişti? Clinton Türkiye'de bağımlılık ilişkilerinin devamını ve derinleşmesini mi sağlamak istiyordu yoksa 1999'a doğru özellikle harici ilişkilerde Osmanlı geçmişinin öne çıkarılmasından mı kaygılanıyordu? Yani konuşmada geçen cümle hakkaniyetli tespit ve değerlendirmeleri mi yansıtıyordu yoksa ideolojik gayelere göre mi biçimlenmişti? Konuşmayı yapan kişinin bir siyasetçi olduğunu dikkate almadığımızda sözün tahlilinde sorun yaşarız. 1990'ların dünyasında ABD liberalizmine göre inşa edilmişti. Türk aydınının ABD eksenli liberalizm karşısındaki tutumu ileriki yıllarda muhakkak ayrıntılı bir şekilde ele alınacaktır. Fakat 1990'lı yıllarda ABD'nin hakimiyet ideolojisi karşısında sadece aydınların tutumunun dikkat çekici olmadığını açıkça ifade etmeliyiz. Bu dönemde çok farklı sahalarda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, akademi çevreleri, siyasetçiler, spor ve sanat camiası varlıklarını bağımlılık ilişkileri çerçevesinde anlamlandırmıştır. Sosyal çevrenin genişliğini göz önünde bulundurduğumuzda mağlubiyet psikolojisinin yeterli bir çerçeve sunmayacağı açıkça ortaya çıkar. Aynı dönemde bu geniş ağın karşısında çok daha derinlerden gelen ve yüzeyi hareketlendirme kapasitesine sahip bir dip dalga da vardı. Türkiye'de yüzeydeki çatışma ideolojilerle açıklanamazdı ve asıl belirleyici dinamikler ancak dışarıdan bakılarak görülebilirdi. ABD Başkanı içerideki sosyolojik yarılmayı göz önünde bulundurarak konuşmuştu. Bill Clinton'ın konuşmasının üzerinden 20 yıldan fazla bir zaman geçti. O günlerden sonra yaşadığımız dünya birkaç defa temelinden sarsıldı ve Doğu-Batı ilişkilerinde dengeler önemli ölçüde değişti. ABD ve Batı ekseni İslam coğrafyasının merkezini birkaç defa baştan aşağı kana buladı ve yeni istilacı işgal girişimleriyle coğrafyamızda büyük yıkımlar yaşandı. Fakat buna rağmen 19. ve 20. yüzyılda olduğu gibi kimse Batı'nın gözle görülür bir başarısından söz edemedi.
Bunun da bir sonucu olarak liberalizmin cazip kavramlarıyla kendinden geçen ve varlıklarına bağımlılık ilişkileri çerçevesinde anlam kazandıran çevreler ideolojik olarak kaybetti. Halbuki onlar yeni istila girişimlerinin yeni bir ideolojiye zemin hazırlayacağını hayal ettikleri için galiplerin yanında yer almakta bir sakınca görmemişlerdi. PKK terör örgütüyle yan yana durmaktan çekinmediler ve FETÖ'nün ürettiği yalanları hakikat gibi benimseyerek ideolojik tutuma malzeme yaptılar. Kuşkusuz bunlar bağımlılık ilişkilerinin derinliğini gösterir. Yaklaşık 200 yıldır Batı'nın körüklemesiyle Türk düşmanlığını bir ideolojik tutum olarak sürdüren Yunanların yeniden hareketlenmesine rağmen içeridekilerin halkların kardeşliğinden bahsetmesi de ilişki ağlarını görmemizi gerekli kılar. Bitmeyen kavganın mahiyeti bilinmeden Türkiye anlaşılmaz. Selçuk Türkyılmaz.